Kadir Has Üniversitesi'nden 2011 senesinde hukuk bölümünden mezun oldum. Şimdi de Yüksel Karkın Küçük Avukatlık Ortaklığı'nda şirket hukuku üzerine avukatlık yapıyorum. Hukuk fakültesi açık söylemek gerekirse benim hayalimdi. O yüzden hukuk fakültesinden mezun olduğumda ben bu hayalimi gerçekleştirdim. O yüzden hukuk fakültesinin kattığı en önemli şey bana hayalimi gerçekleştirmiş olması. Kadir Has Üniversitesi, şimdi Türkiye'de çok fazla hukuk fakültesi var artık ve Kadir Has Üniversitesi'nin birkaç tane farklı özelliği var. Bunlardan bir tanesi yenilikçi olması, öğretim üyesi kadrosunun genç olması, dinamik olması. Onun haricinde Kadir Has Üniversitesi'nin seçimlik derslerinde fark yaratıyor. Çünkü seçimlik derslerinde gerçekten uzmanlaşacağınız ki bu özel hayatımız, profesyonel hayatımızda bize faydalı olacak bir şey. Size profesyonelleşmeyi seçimlik dersleriyle beraber başlatıyor ve bu şekilde kendi hayatınızın, kariyerinizin yolunu çizebiliyorsunuz.